Bankalar dediler ki bir kitle var. Bunlar promosyon almayız. Ya biz bir uyanıklık yapalım. Bu adamların hassasiyetlerini kullanarak bunu paraya çevirelim. Efendim promosyon istemiyorsanız siz zaten faize karşısınız. Size sıfır faizli kredi imkanı tanıyoruz. Tam bir şeytani akıl. Ben elli bin lira buna promosyon vereceğim. O elli bin lirayı peşin peşin faizini alayım. Ona da güya iki yüz bin lira vermiş, geri almış. Zaten biz faizle kazanan, haram olduğunu bildiğimiz bankalardan aldığımız promosyonların kazancı haram olanın bize hediyesinde haram olduğunu biliyoruz. Basit bir örnek söyleyeyim. Yolun başında bir tane adamın cebinden birisi parayı çaldı, hırsız. Getirdi, o paradan size biraz para verdi. Şimdi siz onun hırsızlık yaptığını gördünüz mü? Diyor ki abi sana hediyem olsun. Hediye olur mu? Sen biliyorsun bunun hırsızlıkla eline geçtiğini. Bu sana helal olur mu? Etik olur mu? Ahlaken aklın alıyor mu? Diyorsun ki olur mu ya? Adamın malını çaldı, bana getiriyor. Bankanın yaptığı faiz hırsızlıktan daha mı az suç Allah katında? İnnemâ yuhâribûnallâhe ve rasûlâ. Allah ve Resulüne savaş ilan etmek. E kardeşim bu adam çalıyor gibi senin paranı gasp ediyor, faizle alıyor. Ama karşıdaki diyor ki o ben gönüllü veriyor. O zaman fuhuş yapanlar da gönülsüz yapmıyorlar yani. Hayır, bu işin gönüllülüğü yok. Haram haram ve neticede senin adına yatan, sen şöyle bir onay vermiyorsun. Benim paramla gecelik repo yapabilirsin. Ama o senin paranla bunu yapıyor. Sonra ben senin parandan çok para kazanıyorum, al biraz da sana sus payı. Bu budur. Bu şekilde bir hediye haram. Dolayısıyla promosyon parasının helali olmaz. Allah Resulü haram belli, helal belli. Arasındaki şüpheli şüpheliden kaçın diyor. Helalle yetiniyoruz. Harama rest çekiyoruz. Oradan gelecek üç kuruşluk menfaatlenmeyle ahiretimizi riske ve tehlikeye asla atmıyoruz.